Ara en kötü beni.
Tamam hadi görüşürüz.
Dikkat et. Görüşürüz yine.
Hadi gir bakalım.
Hadi bay bay.
Abi, özel kent, özel, özel.
Kolay gelsin abi.
Abi kamera mı var? Hadi be.
Ne?
E peki gözünü kapatıyorsun, bir şey görebiliyor musun abi?
Görüyorum abi, niye göremeyeyim ya?
Ama gözü karanlık ya abi.
Ya bir şey gibi, normal direkt güneş gözlüğü gibi değil. Biraz daha şey, ee, açık.
E peki mesela normal yolda gittiğin zaman şey yapabiliyor musun yani, görebiliyor musun?
Karanlık sokaklarda göremiyorsun, zor oluyor. Uzun uzunları açıyorum.
Mesela kameranın avantajı ne? Mesela kamera neden abi mesela kamera?
Güvenlik abi, Allah korusun başımıza bir şey gelirse ee, kanıt olsun elimizde diye.
Hiç öyle şey oluyor mu abi mesela? Öyle şey şey çıkıyor mu?
Oluyor tabii.
Uzun yola gidiyor mu mesela abi?
Uzun yola çok fazla gitmiyorum. Bununla zor oluyor. Çok rüzgar yediğin için.
Ama M T yedi abi ya.
M T yedi de abi rüzgardan harap oluyorsun ya yüz otuz yüz kırktan sonra.
Hani rüzgar falan koysa yine şey yapar mı yine?
Ha, ya İzmir'e giden arkadaşım var bunda benim. Bodrum'a giden falan var. Gidiyorsun ama yani e, tercih meselesi.
Abi belli bir şeyden sonra değil mi abi yani?
Abi tabii zor yani. Önde bir tane şu yüksek cam takanlar var. O bir de ben hiç takmadım bilmiyorum da bir derece kesiyordur. Ama şu an bende hiçbir şey yok. Bütün rüzgar bende.
Doğru. Abi bak o kalbim ağrıyor belki yani abi. Çünkü altı yedi adam böyle vuralım götürüyor yani abi.
Sen abi de yani onunla olmazsın.
Ne oğlum abi?
<laughs> Kask da takmıyorsun.
Kas, hiç sevmiyorum o kas. Ne yağmur ne çamurda hiç.
Kafanı sevmiyor mu abi?
<coughs> İşte yani ileride anlayacağız şeyini ama zararını ileride göreceğiz. Şimdi belki yani yaşımız otuz beş otuz altı ama
Abi tak ya, mümkün olur. Şu, şu havada taksan ne olacak? Terlemezsin bile ya.
orası öyle yani, doğru diyorsun.
Alıştır kendini bak. Bak bot var, pantolon var korumalı. Mont var, kask var, eldiven var. Ya Robocop gibi geziyorum. Bana da zor evet. Sıkılıyorum, daralıyorum. Ama şeyi düşün. Hani Allah korusun düştüğün zamanki çekeceğin acı ve yanmaysa bunu çekmek çok daha mantıklı.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Şimdi ben hareket ettiğim zaman hiçbir şey kalmayacak sıcaktan. Yani sıcak yok artık.
Evet, doğru diyorsun.
Ben bunu gündüz bile kullanıyorum. Açıyorum fermuarlarını. Hareket ettiğin zaman sorun yok. Sadece durduğun zaman terliyorsun.
Aynen. yedi yüz değil mi abi bu?
Aynen abi yedi yüz.
Vay be.
Hadi abi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Benim yolum uzun, daha Ataşehir'e gideceğim.
<laughs>